Kuzey Atlantik Konseyi olarak Türkiye ile güçlü bir dayanışma göstermek istiyoruz ve sahadaki ülkenin güneydoğu kesimindeki gelişmeleri yakından takip etmeye edeceğiz ve şimdi birkaç soru alacağız.
Show that we stand in strong solidarity with Turkey. We will continue to follow the developments on the southeastern border of NATO very closely. And with that, I'm ready to take a couple of questions.
Secretary General here at your right-hand side, and Solomon from NTV Turkey. I have two short questions. First is, can you tell us whether the decision and the statement that has been adopted by the North Atlantic Council has been a smooth decision or whether there was controversial issues in the meeting?
İki sorum olacak. Burada NATO'nun almış olduğu herhangi bir karar var mı? Özellikle
And of course, it's just the first step.
toplantıda bazı konular tartışıldı.
If tomorrow the Security Council raises on Turkey and if Turkey asks for military assistance, whether the alliance is ready or not to give that military assistance.
Tabii ki bu bir ilk adım atıldı. Özellikle Türkiye'deki kaygılarla ilgili olarak Türkiye'nin askeri destek istemesi durumunda ittifak bu askeri desteği vermeye hazır olacak mı?
Thank you.
In the meeting, there was full agreement on the statement, and all allies expressed their strong support for
Toplantıda açıklama konusunda tam mutabakat sağlandı. Tüm müttefikler Türkiye'ye güçlü desteklerini dile getirdiler ve hepimiz birlik halinde Türkiye ile dayanışma gösteriyoruz ve tüm müttefikler aynı zamanda
Turkey, and we stand all together united in solidarity with Turkey. And all allies also condemned terrorism in all its forms.
tüm biçimlerdeki terörü kınadı.
Turkey didn't ask for any all stand united in condemning the terrorist actions and also stand together in solidarity with Turkey.
Tekrar vurgulamak istiyorum. Hepimiz Türkiye ile bir arada duruyoruz bu terör saldırılarını kınama konusunda ve Türkiye ile dayanışma göstermeye devam ediyoruz.
Hi, Robin.